Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 20 Şubat tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de şampiyon kim olacak? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Trabzonspor'la başlayalım. Fabrizio Romano'nun haberine göre Bordo Mavililer İngiliz savunma oyuncusu Joe Worrall için Nottingham Forest'a resmi teklif sundu. Trabzonspor'un yaptığı teklifin 4 milyon euro olduğu da kaydediliyor. Trabzonspor'un 27 yaşındaki futbolcunun transferi için istekli olduğu belirtildi. Nottingham Forest'ta bu sezon 9 maçta süre bulan Worrall'ın İngiliz ekibiyle olan sözleşmesi 2026 yılına kadar da devam ediyor. 12 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan İngiliz oyuncunun da takımdan ayrılmaya çok sıcak baktığı belirtildi. Geçelim Beşiktaş'a. Siyah beyazlılar rotasını Everton'dan Michael Keane'e çevirdi. Savunmaya güç katacak ve aynı zamanda takıma liderlik edecek bir oyuncu arayan Beşiktaş, ilk etapta İngiliz futbolcunun durumunu hem kulüp nezdinde hem de oyuncu cephesinde sorguladı. Siyah beyazlı idarecilerin Everton'la da temasa geçmeye hazırlandığı öğrenildi. 1,5 yılda Everton'la kontratı bulunan tecrübeli stoper 2017'den bu yana formasını giydiği kulübünde bu sezon yedek kulübesinde kaldı. Başarılı savunmacının 7 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Siyah beyazlılar Fernando Santos'un Portekiz milli takımından eski öğrencisi olan William Carvalho için Real Betis'te pazarlıklara devam ediyor. Kartal 31 yaşındaki deneyimli futbolcuyu kiralık olarak renklerine bağlamak istiyor. Maddi konularda anlaşma sağlanması halinde William Carvalho sözleşme imzalamak üzere İstanbul'a davet edilecek. Kulübüyle bu sezon 16 maça çıkan Carvalho bu karşılaşmalarda 3 asiste imza attı. 6 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan 31 yaşındaki Portekizli oyuncunun 2026 yılına kadar da Real Betis'le olan sözleşmesi devam ediyor. Fernando Santos'un verdiği rapor doğrultusunda 6 numara transferi için arayışlarını sürdüren siyah beyazlı ekibin gündemine gelen son isim Benfica forması giyen Florentino Luis oldu. Beşiktaş'ın 24 yaşındaki Portekizli ön liberoyu 1,5 yıllığına kiralamak istediği ve kısa süre içinde de Portekiz kulübüyle resmi temaslara başlayacağı öğrenildi. Bu sezon Benfica formasıyla 24 resmi maça çıkan yıldız futbolcu herhangi bir skor katkısında bulunamadı. Portekizli oyuncunun 20 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor.
Beşiktaş'ın gündemine Gabriel Paulista geldi. İspanyol basınında yer alan habere göre Beşiktaş, Valencia'nın 33 yaşındaki Brezilyalı stoperi Gabriel Paulista için devreye girdi. Valencia'da kadroda düşünülmeyen Gabriel Paulista'nın transferine teknik patron Fernando Santos'un da onay verdiği öne sürülüyor. Ayrıca haberde Portekizli teknik adamın Paulista'yı çok beğendiği ve Beşiktaşlı yetkililerin oyuncuyu takıma kazandırmak için çalışmalarını sürdürdüğü vurgulandı. Başarılı savunmacının 2,5 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'de hedefteki isim İtalya Serie A ekibi Lecce'nin 23 yaşındaki Zambiyalı oyuncusu Lamek Banda. Yönetim İtalyan ekibiyle ilk teması da gerçekleştirdi. Bu sezon Lecce formasıyla 16 resmi maça çıkan Lamek Banda bu karşılaşmalarda 2 gol 5 asistlik skor katkısı da sağladı. 6 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Afrikalı oyuncunun 2026 yılına kadar da İtalyan ekibiyle olan sözleşmesi devam ediyor. Yönetimin Lamek Banda için resmi teklifini kısa süre içinde iletmesi bekleniyor. Genç oyuncunun da Fenerbahçe'ye gelme fikrine çok sıcak baktığı aktarıldı. Fred'in sakatlığı sebebiyle orta sahada hasar alan Fenerbahçe bu bölge için bir süredir araştırma yapıyordu. Başakşehir'de bu sezon 23 lig maçının 22'sinde forma giyen Berkay Özcan gündemin ilk sırasına alındı. İlk başta Berkay için takas düşünen Fenerbahçe, Kent ve Emre Mor'dan istediğini alamayınca Başakşehir'e bonservis teklifinde bulunma kararı aldı. 25 yaşındaki milli futbolcunun transferinin kısa süre içinde olumlu veya olumsuz sonuçlanması bekleniyor. Başakşehir'de bu sezon 22 maça çıkan Berkay Özcan 2 asiste imza attı. Berkay'ın 4,2 milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Dış basında yer alan habere göre Fenerbahçe Parma'da top koşturan Adrian Benetzak'ı kadrosuna katmayı planlıyor. Scout ekiplerinin 23 yaşındaki genç oyuncuyu takibe aldığı belirtildi. Öte yandan çıkan haberde Fenerbahçe'nin oyuncuyu takip aşamasında olduğu ve henüz resmi teklif yapmadığı yazıldı. Orta saha, sol kanat ve forvette görev yapan Adrian bu sezon 23 maça çıkarken bu maçlarda 8 gol 1 asiste imza attı. Güncel piyasa değeri 6 milyon euro olan Polonyalı Yıldız'ın kulübüyle olan sözleşmesi 2025 yılında sona erecek. Geçtiğimiz yaz transfer döneminde Süper Lig ekiplerinden Karagümrük'e transfer olan Serdar Dursun'un yeniden Fenerbahçe forması giymesi bekleniyor. Fenerbahçe'nin ara transfer dönemindeki 4. imzayı Serdar Dursun'a attırması bekleniyor. Bu sezon Karagümrük formasıyla toplamda 23 maçta 6 gole imza atan milli oyuncunun yeniden Fenerbahçe'ye gelmeye çok sıcak baktığı belirtildi. 1 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Serdar Dursun, önceki İsmail Kartal döneminde ligde 15 gol atma başarısı göstermişti.
Son olarak Galatasaray. Galatasaray'dan Erencan Yardımcı hamlesi gelebilir. Medyada dolaşan haberlere göre eski oyuncusunu geri getirmeyi düşünen Galatasaray Eyüpspor'a transfer teklifinde bulunacak. Erencan'ın yükselen performansı sonrası Fenerbahçe ve Trabzonspor'da oyuncuyla ilgilenmişti. Bu sezon Pendikspor formasıyla 19 resmi maça çıkan genç forvet bu maçlarda 6 gol 1 asiste imza attı. 2025 yılına kadar İstanbul ekibiyle sözleşmesi devam eden Erencan'ın 1.4 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Galatasaray Manchester City forması giyen Sergio Gomez'i renklerine bağlamak istiyor. Yönetim İspanyol sol bekle daha önce de ilgilenmişti. Barcelona altyapısında deneyim elde eden Gomez, Borussia Dortmund, Huesca ve Anderlecht formaları giydi. Bu sezon İngiliz devinde fazla forma şansı bulamayan Gomez'in 10 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Sarı Kırmızılı ekibin başarılı oyuncu için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapması bekleniyor. Oyuncunun Manchester City'de fazla forma şansı bulamadığı için transferin gerçekleşme ihtimali yüksek gözüküyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sol bek hamlesi için yeni bir gelişme yaşandı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Galatasaray Famalicão forması giyen Francisco Moura için teklif yaptı. Haberde Galatasaray'ın 500 bin euro kiralama bedeli ve sezonun geride kalan resmi maçlarının en az %25'inde ilk 11 oynarsa zorunlu satın alma 2,5 milyon euro devreye girer maddesi içeren bir teklif yaptığı, ancak Famalicão'nun bu teklifi reddettiği öne sürüldü. Sarı Kırmızılı ekibin teklifini güncellemesi bekleniyor. 24 yaşındaki sol bek bu sezon 24 maçta 2 gol 4 asiste imza attı. Le Parisien'de yer alan habere göre Galatasaray Lyon forması giyen Arjantinli sol bek Nicolas Tagliafico ile ilgileniyor. Sarı Kırmızılı ekibin 31 yaşındaki futbolcunun transferi için Lyon'la görüşmelere başladığı belirtildi. Güncel piyasa değeri 8 milyon euro olarak gösterilen Tagliafico'nun Lyon'la sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. Bu sezon Lyon formasıyla 17 resmi maça çıkan Tagliafico bu maçlarda bir gole imza attı. 2022'den bu yana Lyon forması terleten başarılı oyuncunun da ayrılığa sıcak baktığı ifade edildi. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.